Ali Nar Hoca ve Düşünce Yapısı kitabını çıkarttık. Ee, yine benim yazdığım.
Bu sizin yazdığınız bir kitap değil mi?
Ali Nar Hoca hayattayken e, onun oluruyla yazdığımız bir kitap.
Evet. Evet.
Ali Nar, e, o kitapta Ali Nar Hoca'nın hayatı muhtasar olarak anlatılıyor. Hı hı. Diğer bölümde de Ali Nar Hoca'nın en seçme makalelerinden oluşuyor. Kitap Ravza Yayınları tarafından çıkartılmıştı.
Hı hı.
Ee, Ali Nar Hocamız bize sürekli vefatından önce altmış kadar eser var Ali Nar Hoca'nın. Bu eserlerini devam ettirmemiz konusunda bize tavsiyelerde bulunuyordu. Hı hı. Ben dedim ki hocam, sizin altmış kadar eseriniz eline geçmeyen bir insan için e, bir, e, muhtasar bir kitap çıkartalım. Hani bu kitapta bir bölümde sizin hayatınız olsun, diğer bölümde sizin en seçme makalelerinizden oluşsun.
Hı hı.
E, doğrusu çok memnun olmuşlardı. E, bu şekilde hastane ortamında kendisine de bir prova baskısını göstermiştik.
Hı hı. Hı hı.
Ali Nar hocamızın hayatını bütün detaylarıyla, hayatı ve düşünce yapısını bütün detaylarıyla anlatan güzel bir çalışma oldu. Çok da beğenildi açıkçası.
Hı.